Bir gün insanoğlu uçaksız göklerde yürüyecek, gezegenlere gidecek, belki de aydan bizlere mesajlar yollayacaklardır. Bu mucizenin gerçekleşmesi için 2000 yılını beklemeye gerek kalmayacaktır. Gelişen teknoloji bize daha şimdiden bunu müjdeliyor. Bize düşen görev bu konuda batıdan geri kalmamayı sağlamaktır. Mustafa Kemal Atatürk, 1936 yılı Eskişehir Havacılık Okulu açılış konuşmasından. Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz. Anonim. 1923-1924 yıllarında İzmir Gaziemir'de büyük bir telaş vardı. Bu telaş Genç Türk Cumhuriyeti'nin ilk pilotlarını yetiştirmek içindi. İzmir topraklarında bu telaşın başını Vecihi isimli bir Kurtuluş Savaşı gazisi pilot çekiyordu. Vecihi Hürkuş 18 Ocak 1896 Cumartesi günü İstanbul'da doğdu. Üsküdar'da Füyuzati Osmaniye Rüştiyesi'nde ve Üsküdar Paşa Kapısı İdadisi'nde okudu. Sanata olan ilgisinden Tophane Sanat Okulu'na geçti ve bu mektebi bitirdi. 1912'de Balkan Harbi'ne eniştesi Kurmay Albay Kemal Bey'in yanında gönüllü olarak katıldı. Edirne'ye giren kuvvetler içerisinde yer aldı. Balkan Harbi sonunda İstanbul Ordu Kumandanlığı tarafından Beykoz Serviburun'daki esir kampına kumandan oldu. Tayyareci olmak istiyordu. Yaşı küçük olduğundan makinist mektebine aldılar. Tayyare Makinist Mektebi'nden küçük zabit yani astsubay olarak mezun oldu. Makinist olarak 1. Dünya Savaşı'nda Bağdat cephesine gönderildi. Orada 2 Şubat 1916 tarihinde bir uçak kazasında yaralanarak İstanbul'a geri döndü.
Yeşilköy'deki tayyare mektebine girerek tayyareci oldu. Pilot olarak ilk uçuşu 21 Mayıs 1916 tarihindedir. 15 Kasım 1916 tarihinde tayyarecilik tahsilini bitirerek pilot diplomasını aldı. 1917 sonbaharında Kafkas Cephesi'ne 7. Tayyare Bölüğü'ne atandı. Orada bir Rus savaş uçağı düşürerek Kafkas Cephesi'nde uçak düşüren ilk tayyareci oldu. 8 Ekim 1917 günü bir hava savaşında yaralanarak düşünce Ruslara esir olmadan önce uçağını teslim etmemek için yaktı. Esir olarak Hazar Denizi'ndeki Nargin Adası'na gönderildi. Azeri Türklerinin yardımıyla adadan yüzerek kaçtı. Nargin Adası'nın karşısındaki Bakü, Rus işgali altında olduğundan savaşa katılmayan İran'da karaya çıktılar. Birlikte kaçtığı İstihkam Teğmeni Salih Bey'le 2,5 ayda yaya olarak Süleymaniye üzerinden Musul'a geldiler. İstanbul'a geldiğinde savaşın sonlarıydı. Başkent İstanbul Hava Müdafaa Bölüğü'ne tayin oldu. Vecihi Bey İstanbul Hava Müdafası'na katıldı. İstanbul işgal edilince esaretten dönen askerlerin arasında gizlice haremden kalkan bir gemiyle Mudanya'ya, oradan Bursa ve Eskişehir üzerinden Konya'ya giderek Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda Vecihi Hürkuş sivil pilottur. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan İzmir Seydiköy yani Gaziemir Hava Meydanı'nı işgal eden teyyareci olmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden 3 defa takdirname alarak Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası kazanmıştır. Savaş sonrası İzmir'de Seydiköy'de yani Gaziemir'de açılan tayyare okulunda yeni tayyarecileri eğitime başlamış, tam o sırada 1923 yılı başlarında İzmit Mıntıkası Tayyare Bölüğü'ne atanmış, 3 ay sonra İzmir'de Binbaşı Fazıl'ın eğitim uçuşu sırasında düşüp ölmesiyle yeniden İzmir'e çağrılmış, Kara ve Deniz Okulu'nda öğretmenliğinden başka fen işleriyle uğraşmıştır. Savaşta çekilen yoklukların giderilmesi amacıyla havacılığı millileştirme düşünceleri de o dönemde başlamıştır. Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu teyyaresini almaya görevlendirilmiş, hizmeti karşılığında bu uçağa Vecihi adının verilmesi, 1919'dan beri uçak projeleri yapan Hürkuş da uçak inşa etmek düşüncesini yeniden canlandırmıştır. Ganimet olarak Yunanlılardan ellerine geçen pek çok motordan yararlanarak projesini hazırlayıp ilk uçağı Vecihi K6'yı imal etmiştir. Uçağı için uçuş müsaadesi istemiş, uçabilirlik sertifikası için bir teknik heyet oluşturulmuş ancak teknik heyetin içerisinde teyyareyi uçuracak ve kontrol edecek personel bulunmadığından gecikmiştir. Sonunda teknik heyetten birinin "Vecihi, biz sana bu lisansı veremeyiz. Uçağına güveniyorsan atla, uç, bizi de kurtar" sözü üzerine Hürkuş 28 Ocak 1925'te uçağı Vecihi K6 ile ilk uçuşunu yapmıştır.
İzin almadan uçtuğu için cezalandırılınca istifa ederek hava kuvvetlerinden ayrılıp Ankara'ya gider ve kurulmakta olan Türk Teyyare Cemiyeti'ne katılır. Türk Teyyare Cemiyeti Fen Şubesi'ni organize etmekle görevlendirilir. Gazi Mustafa Kemal'in İstikbal Göklerdedir yönermesiyle havacı bir kuşak yetiştirmek için kurulan Türk Teyyare Cemiyeti halkın bağışlarıyla yaşayan bir kuruluş olacaktır. Bunun için bir okul açmak, milli bir hava sanayi kurmak en önemli amaçların arasındaydı. Hürkuş, yaptığı uçağını geri alıp Türk Teyyare Cemiyeti'nin bağış toplama faaliyetlerinde kullanarak halka havacılık sevgisini aşılamak istiyordu. Ama uçağını geri almayı başaramadı. Bağış toplamak için bir madalya tüzüğü hazırlandı. Bağışa göre bronz, gümüş, altın ve elmaslı madalya verilecek, 10.000 lira bağışlayanın adı da alınacak uçağa ad olarak verilecekti. Türk Teyyare Cemiyeti'ne ilk yardım Ceyhan ilçesinden gelmiş, 10.000 TL telgrafla bağışlanmış, alınan ilk uçağa da Ceyhan adı verilmiştir. Hürkuş'un uçakla yurt içi bağış gezileri de bu uçakla başlamıştır. Bu arada Avrupa havacılığını incelemek için bir heyetle Hürkuş ikinci kez Avrupa'ya gider. Almanya'da Junkers ve Rohrbach uçak fabrikalarını ziyaret ederler. Bu fabrikalar Türkiye'de anonim şirket halinde tayyare fabrikası kurmak fikrindeydiler. Fransa'da da Breguet, Potez, Henriot gibi birçok fabrikaları ziyaret etmişler. Hürkuş da bu fabrikaların uçaklarıyla tecrübe uçuşları yapmış. Potez 25 tipindeki rekor teyyaresiyle akrobasi uçuşundan sonra fabrika tarafından Atlantik Okyanus geçişi yapması teklif edilmiş. Fakat Fransız Aero Kulübü'nün baskısıyla teklif suya düşmüştür. Hürkuş, Milli Savunma Bakanlığı'yla Kayseri'de Tayyare Onarım ve Motor Anonim Şirketi yani TOMTAŞ adında bir fabrika kurmak için anlaşır. Hürkuş, akabinde TOMTAŞ'ın teklifini kabul ederek Almanya'ya gider. Almanya'da Junkers A-20 teyyarelerinde bazı noksanlıklar bulur. Onların düzeltilmesiyle Junkers A-35'lerin yapımını da üstlenir. 18 Temmuz 1926'da telgrafla memlekete çağrılır. Junkers A-35'in satın alınması için tecrübe uçuşu istenir. Junkers bu uçuşun özellikle Hürkuş tarafından yapılmasını, uçağının zamanının en modern ve yüksek ateş kudretinde iki kişilik av teyyaresi olduğunu, savaşta her tarafa ateş saçabilme gücü olduğunu kanıtlanması için Fransızların gözde uçağı Nieuport Delac ile savaşını ister. 1 Ağustos 1926'da temsili savaş yapılır, savaşı Junkers A-35 ile Hürkuş kazanır.
Hürkuş yurda döndükten sonra TOMTAŞ emrinde biri 14 kişilik 3 motorlu Junkers G-24, diğeri 6 kişilik tek motorlu Junkers F-13 yolcu tayyareleriyle Ankara-Kayseri arasında ulaşım uçuşları yapar. Tarih 1927'dir. Hürkuş'un bu uçuşlarının yurdumuzda ilk havayolları uçuşları olduğu düşünülebilir. Hürkuş, TOMTAŞ'a Junkers A-35'in kanatlarına benzin depoları ilavesiyle havada kalma süresini uzatarak Ankara-Tahran uçuşunu direkt yaparak İran devletine uçağı göstermek ve hükümetimizin rızasıyla devletimizin ihtiyacından fazlasının yabancı devletlere de satılabilmesi fikrini açmıştır. O sırada henüz TOMTAŞ fabrikası teşekkül etmemiş ve Junkers A-35 tayyaresi de TOMTAŞ'a devredilmemiş olduğundan bu uçuşu reddedilmişti. 16 Eylül 1926 tarihinde Türkiye'de ilk paraşüt gösterisi Ankara'da yapıldı. Vecihi Hürkuş'un kullandığı Junkers F-13 uçağından Alman paraşütçü Heinke'nin 700 metre irtifadan yaptığı 178. atlayışı Gazi Mustafa Kemal ve Ankaralılar izlediler. Milli havacılığımız için güzel bir başlangıç olan TOMTAŞ ne yazık ki 1928 yılına kadar çalışmalarına ancak devam edebildi. Kötü yönetimi yüzünden 1928'de iflas etmiş, daha doğrusu iflas ettirilmiştir. Bir yıllık aradan sonra Hürkuş, Türk Hava Kurumu'ndaki eski görev yeri olan teknik şubeye geri döner. 1930 yılı Sanayi Kongresi Ankara'da toplanmış, Halk Evi'nde de yerli mallar sergisi açılmıştır. Hürkuş, burada yerli malı uçaklarının resim ve maketleriyle üstten kanatlı kapalı kabinli Vecihi K-11 tipi uçak modelinin minyatürünü sergiler ve büyük ilgi görür. Kurumda boş durmaz, yeni uçak model ve tiplerini tasarlamaya devam eder. 1930 yılı yıllık iznini 2 ay ücretsiz olarak uzatıp Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralayarak 3 ay içinde ilk Türk sivil uçağını, aslında ikinci uçağı Vecihi 14 uçağını inşa etmiştir. İlk uçuşunu 27 Eylül 1930'da Kadıköy Fikirtepe'de büyük bir kalabalık ve basın topluluğu karşısında yapmıştır. Uçak 2 kişilik, tek motorlu spor ve eğitim uçağıdır. Uçağıyla birlikte uçarak Ankara'ya dönmüş, Ankara üzerinde de bir gösteri yapmış, Başbakan İsmet İnönü ve bazı komutanlar tarafından uçağı incelenerek tebrik edilmiştir. Uçabilirlik sertifikası verilmesi için İktisat Bakanlığı'na müracaat ederek müsaade istemiştir.
14 Ekim 1930'da tayyarenin teknik vasıflarını tespit edecek kimse bulunmadığından gereken vesika verilmemiştir cevabını almıştır. Hürkuş, bunun üzerine bakanlık nezdinde yapılan girişimler sonucu uçağa istenen belgenin alınması amacıyla Çekoslovakya'ya gönderilmesi için müsaade almıştır. Uçak Ankara'da sökülmüş, demiryolu vagonlarıyla Haydarpaşa'ya, Sirkeci'den de Prag'a gönderilmiştir. Hürkuş 6 Aralık 1930'da Prag'a geldiğinde henüz tayyare gelmemişti. Tayyareye ait statik raporu gibi resmi evrak önce Çek diline çevrilmiş, uçak gelince tekrar monte edilerek uçağın malzemeleri ve her türlü teknik kontrolü yapıldıktan sonra uçuşu istenmiştir. Her türlü uçuş şekilleriyle uçuşun kontrolü tamamlanmıştır. Hürkuş, 23 Nisan 1931'de Çekoslovakyalı yetkililer tarafından civardaki bir gazinoda düzenlenen bir törenle baş köşesinde "Yaşasın Türk Tayyareciliği" yazılı bir pankartla onurlandırılarak uçuş müsaadesini almıştır. 25 Nisan 1931'de Çekoslovakya'dan uçarak Türkiye'ye gelmek için yola çıkıp 5 Mayıs 1931'de Türkiye'ye gelmiştir. Hürkuş, uçağının atıl kalmaması için posta idaresiyle çeşitli görüşmelerde bulunmuştur. İlk kurulmak istenen posta hattı Ankara-Erzurum'la Ankara-İstanbul arasında düşünülmüştür. Bu arada Türk Hava Kurumu yeni bir turne planlar. Ankara'dan başlayan uçuş Aksaray, Konya, Manavgat, Antalya, Fethiye, Muğla, Aydın, Denizli, Uşak, Eskişehir, Adapazarı, İzmit ve Yeşilköy'de tamamlanır. Uçuş büyük bir başarıyla tamamlanmıştır. Kurum şubeleri bağışlarla zenginleşmiştir. Ama 3 Kasım 1931 tarihli telgrafla büyük yardımcısı makinisti Hamit'in işine son verilir. Hürkuş'a ödenen uçuş tazminatı kesilerek Vecihi 14 uçağı uçuştan men edilir. Bundan sonraki uçuşların Milli Savunma Bakanlığı tarafından verilecek uçakla gerçekleştirileceği bildirilir. Bu durum Hürkuş'un kurumdan yeniden ayrılmasına neden olur. Gezileri sırasında gençlikte oluşturduğu uçma sevgisiyle bir havacılık okulu açmayı düşünür. 21 Nisan 1932'de ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu kurar. İkisi kız olmak üzere 12 öğrenci kaydolur. 27 Eylül 1932'de eğitim ve öğretime başlanır. Okulun gayesi Türk gençliğini havacılığa alıştırmak, tayyareci kuşaklar yetiştirerek Türkiye Cumhuriyeti Hava Ordusu'nun yedek gücü olmaktı. Öğrencilerin eğitim sırasında hiçbir kazası olmamıştır. Zor koşullarda eğitim yaparken bazı kurumların, örneğin Tekel İdaresi'nin ve İş Bankası'nın reklamlarını yapmış, bazı vatansever yetkili kuruluşlarında yardımları olmuştur.
Nuri Demir ağabey bir teyyare yapımı için 5000 lira vermiş. Böylece 1933'te adı Nuri Bey olan Vecihi 16 kapalı kabin uçağı yapılmıştır. Aynı yıl tek satıhlı Vecihi 15 uçağını da inşa etmişler ve 30 Ağustos 1933'te 2 Vecihi 14, 2 tane Vecihi 15 ve Nuri Bey Vecihi 16 uçaklarıyla öğrencileri İstanbul göklerinde gösteri uçuşu yapmışlardır. Okulda bir de Vecihi SK-10 adlı uçak motoruyla çalışan deniz botu yapılmıştır. Vecihi Sivil Teyyare Okulu parasal sorunlardan ve yetiştirdiği öğrencilerin diplomalarına denklik verdirememiş olmasından dolayı daha sonra kapanmıştır. 1935 yılı başlarında Türk Hava Kurumu Başkanı Fuat Bulca çağrılı olarak Rusya'ya gider. Orada sivil havacılığın durumunu görür ve dönüşünde Atatürk'e anlatır. Atatürk gezdiği her yerde kendisini havadan saygıyla izleyen, gazetelerdeki yazılardan izlediği Hürkuş hakkında da Fuat Bey'den bilgi ister. Aldığı cevaplar karşısında büyük atamız, "Ya öyle mi? O halde Türk Kuşu namıyla yeni bir çalışma yolu açın ve Vecihi Bey'den faydalanın" emrini verir. Hürkuş Ankara'ya çağrılır. O da uçağına atlayarak Ankara'ya gelir. Hürkuş bu durumdan da çok sevinçlidir. Türk Kuşu'nda yapılması düşünülenler onun gerçekleştirmek istediği şeylerdir. Baş öğretmen olarak amatör gençleri çalıştırmak, Etimesgut hangarlarını yapmak, yaz kampı için uçuş sahasını İnönü'nün bulunması ve okulunda yetiştirdiği öğrencilerden Sait Bayav, Tevfik Artan ve Muammer Öniz'in Rusya'ya eğitime gönderilmesi onun mutluluğu olur. Ne yazık ki 29 Ekim 1936'da yeğeni Eribe'nin paraşütünün açılmaması nedeniyle düşmesi ve 30 Ekim 1936 günü şehit olması onu çok üzmüştür. Türk Hava Kurumu 1937 sonbaharında mühendislik eğitimi için Hürkuş'u Almanya'ya gönderir. Vecihi Hürkuş, Weimar Mühendislik Mektebi'ne ihtisas sınıfından başlatılmış, 1,5 yıl sonra da mezun olmuştur. 27 Şubat 1939'da Tayyare Makine Mühendisliği diplomasını almıştır. Türkiye'ye döndüğünde Bayındırlık Bakanlığı'na başvurarak tayyare mühendisliği ruhsatnamesini almak ister. Ancak yetkililer 2 yılda mühendis olunmaz diye bir gerekçeyle kabul etmemişlerdir. Mühendisliğini Danıştay kararıyla kabul ettirir. Türk Hava Kurumu'nda da yönetim değişmiş, vazifeleri başkalarına verilmiştir. O günkü koşullarda teknik imkanın olmadığı Van'a tayin edilir. Bunun üzerine istifa ederek kurumdan ayrılır.
1942 yılında Vecihi Havada kitabını yayınlar. Bu kitabında 1915-1925 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk döneminde yaşadıklarını, ilk uçağını nasıl yaptığını anlatır. Havacılıktan uzun bir ayrılıktan sonra 1947'de Kanatlılar Birliği'ni kurdu. Gençlerin büyük ilgi gösterdiği bir kuruluş oldu. 1948'de Türk Hava Kurumu'ndan Magister tipi bir öğrenim uçağı temin ettiler. Kızı Gönül'ün yazı işleri müdürü olduğu Kanatlılar adlı aylık bir dergiyi 12 sayı çıkarttılar. Büyük çoğunluğu üniversite öğrencileri olan Kanatlılar Birliği maalesef fazla yaşayamadı. 1951'de 5 arkadaşıyla birlikte havadan zirai ilaçlama yapmak üzere Türk Kanadı adıyla bir şirket kurmuş, Sait Bayav ve Muammer Önüz'le İngiltere'ye giderek Auster MKV tipi 3 uçak almışlardır. Türkiye'ye döndükten sonra ortaklar arasında çıkan anlaşmazlık üzerine Hürkuş haklarından vazgeçerek şirketten ayrılır. 1952'de Paro mamasının reklamını yapmak için tekrar İngiltere'ye giderek Percival Proctor V tipi 4 kişilik hafif turist tipi tayyare alır. Bu tayyareyle değişik müesseselerin reklamını yapar. Paro bebek maması, püro sabunu gibi gıda ve malzemeleri ufak kağıt paraşütlerle uçaktan dağıtarak kanatlarına taktığı patiskalar üzerine banka isimlerini yazarak reklamcılık da yapar. 6 Ağustos 1954'te 40. Hizmet yılını kutlamak için Yeşilköy Uluslararası Havaalanı Salonu'nda Türk Havacılar Bayramı adıyla bir jübile yapılır. 29 Kasım 1954'te Hürkuş Hava Yolları'nı kurar. Türk Hava Yolları'nın seferden kaldırdığı uçaklardan 8 tayyare Ziraat Bankası'ndan krediyle satın alınır. Bir takım güçlüklerle uğraşarak hava yollarının sefer yapmadığı yerlere seferler koyarak, izin vermediklerinde gazete taşıyarak çalışmak ister. Ama kazalar, kaçırılmalar, sabotajlar sonunda Hürkuş Hava Yolları'nın uçakları uçuştan men edilir. Buna rağmen elinde kalan son uçağını TCERK, Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün emrinde kullanarak Güneydoğu Anadolu'da toryum, uranyum ve fosfat arayarak zor doğa koşullarında çalışır. Hayatının sonlarında çok sıkıntı çekmiş, borçlandırılmış, uçamayacak duruma düşürülen uçaklarının sigorta giderleri ve bunların faizleri borcuna eklenmiş, icra takipleri, davalar nedeniyle vatana hizmet tertibinden kendisine bağlanan çok yetersiz maaşına bile haciz konmuştur. Ankara'da anılarını yazarken beyin kanamasından komaya girer. Gözleri ve kalbi göklerde olan Vecihi Hürkuş, insanların aya basmak üzere dünyadan ayrıldığı gün olan 16 Temmuz 1969 tarihinde Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde hayata gözlerini yumar. Ankara Cebeci Asri Mezarlığı'na defnedilir.
Bir şey sorabilir miyim Latif Bey?
Sor bakalım.
Sizce biz bu otomobili yaparsak ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Boşuna mı çalışıyoruz?
Sen Ankara'daki kapatılan tayyare fabrikasını duydun mu?
Karada kapı. Evet.
O fabrikanın neden kapatıldığını biliyor musun?
Hayır.
O fabrika Atatürk'ün emriyle kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'na kadar 112 tane değişik uçak imal edildi orada. Sonra fabrika kendini geliştirmeye başladı tabii. Savaş sırasında da kimse bize uçak, eğitim uçağı vermediği için 185 tane eğitim uçağı yapıldı orada.
185 tane.
Evet, bunları yaptık biz. 1955 yılında Hollandalılar bize 30 tane uçak siparişi verdi. Ama dönemin İşletmeler Bakanı o siparişleri kabul ettirmedi. Hollandalılar da uçakları İngilizlere yaptırdı. Birkaç yıl sonra da fabrikayı tamamen kapatıp traktör fabrikasına dönüştürdüler. Gündüz de orada yetiştik biz. Çok acı çektik. Çok.
Ben anlayamadım. Neden kapattılar?
Biz kim, uçak yapmak kimmiş?
Ama yapmışsınız işte. Başarmışsınız.
Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz evlat.